Olmadan, ortada hiçbir çöp kutusu olmadan bu işin çözülebileceğini gördük. Biliyoruz yani bunu. Ama bunun için işte liftli sistemler vesaire her biri koca koca bütçeler. Elimizdeki imkanlarla en iyisini nasıl yaparızın tabii ki derdine düşülüyor şu anda. İnşallah borçlar düşüyor, azaltıyoruz günden güne. Onları kapatıp artık bundan sonra 2025 ve sonrasında çok daha somut kentte görebileceğimiz, gözle göreceğimiz, hissedeceğimiz sosyal alanda, kültürel alanda o farkı yaratabileceğimiz bir döneme geçeceğiz. Tabii ilk şehre hizmet verecek bir alan yaratılıyor. Bu iki parsel yan yana bitişik. Bu ikisini birlikte ele alalım. İnsanlar orada vakit geçirip burada aynı zamanda yeme, içme, kahvesini içsin, kitabını okusun, modern bir görünüm. Böyle geleneksel bir yapıyla çok daha hızlı gençlerin geleceği. Biliyorsunuz Akyol'daki kafelerde bile doluyor taşıyor gençler. Atapark'ta gençlerimiz yok. Orada yani bir ağırlık var. Tabii ki toplumun her kesimi gelsin.
Menteşe Kültür Evi'nde Menteşe Belediye Başkanımız Gonca Köksal'la beraberiz. Başkanım, 7 ay geçti başkan olduğunuzdan beri. Bu süreci Merkez TV mikrofonuyla Muğlalı vatandaşlarımıza nasıl aktarırsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
<laughs> Güzel soru. Az önce aslında kahvaltıda konuştuğumuz konular. Evet, göreve geldik. Bütün ilçe belediyeleri gibi ekonomik olarak çok hoş olmayan bir tabloyla karşılaştık. Ama günden güne borçlarımızı azalttık. Artık yeni bir dönemin başındayız. Konuyu idrak ettik. Borçlar düştü. 2025 ve sonrası yatırımların ve fark yaratmanın yılı olacak. Zaten şimdiden başladık. Biliyorsunuz az çok kültür şenliğimizdeki yarattığımız değişiklikle, kent mekanlarında, kırsala yaptığımız hizmetlerle bütün çalışmalara bu dönem başladık. Ama 2025 ve sonrasında çok daha etkili bir farkı hepimiz görüyor olacağız. 7 ay verimli geçti diyebilirim. Tasarruf önemliydi bizim için ve gelir arttırıcı çalışmalar yaptık. Bu konuda profesyonel destek de aldık. Şimdi hem maaşlarımızı günü gününe ödedik, hem güncel sigorta primlerimizi ödedik, hem bugüne kadar ödenmeyen geçmiş sigorta primlerini ödemeye başladık. Yani önce tasarruf, ondan sonra gelir arttırıcı yöntemlerle tabii ki bunu yaptık. Bundan sonrası daha iyi olacak diye düşünüyorum ama devletimizin, hükümetin yerel yönetimlere çok daha fazla destek olması gerektiği bir gerçek. Çünkü sadece Menteşe Belediyesi değil, birçok belediye maalesef gelir anlamında çok kısıtlı bir bütçeye sahip ve hareket edemez noktaya geldi. Bu anlamda her ilin, her ilçenin durumuna göre, koşullarına göre, nüfus yapısına göre, büyüklüğüne göre gelirlerin tekrar güncellenmesi ve arttırılması şart. Çünkü bir yandan da devletin yapması gereken birçok şeyi de belediye olarak biz burada yapmak durumundayız. Mesela camilerimizin temizliğinden tutun da milli eğitime bağlı okullarımızın ufak tefek tadilatlarına kadar hayır demiyoruz. Hani bu bizim işimiz asla demiyoruz. Bizim çok daha güçlü olmamız lazım yerelde.
Peki başkanım, son olarak buradan Muğlalı vatandaşlara bir şey söylemek isteseydiniz ne olurdu? Bundan sonraki süreç hakkında bir kısaca özet geçer misiniz?
Evet, bundan sonraki dönemde bizim yeni vizyonumuzla modern, çok daha modern, çok daha keyifli, yaşanılabilir, güvenliyiz ama daha da güvenli, sokaklarımızın aydınlık olduğu, özgürce yaşayacağımız, kültür sanat etkinlikleriyle ruhumuzu doyurabileceğimiz, fiziksel mekanlarıyla, modern fiziksel mekanlarıyla daha keyifli vakit geçirebileceğimiz bir kent bizleri bekliyor. <laughs>